Efendim, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Ee, Sinan Bey beni çantasız görünce çok şaşırdılar. Gerçekten e, onun böyle takıldığı bir çantam var. Onu şaşırtmak için böyle yapmadım ama sadece sohbet etmek istediğim için ve yanımda hiçbir evrak, kitap, kağıt bulundurmadan geldim, sohbet edelim diye. Eğer lütfederseniz benim de burada ufkumu açacaksınız diye düşünüyorum, ümit ediyorum, hatta biliyorum. Daha önce tespit edilmiş konu bu değildi. Ama bunu gerçekten müzakereye açmak istiyorum. Bir yeni kavram olarak. Aslında çok da yeni değil. doksan ikilerden beri konuşuluyor. E, iki binli yılların başından itibaren birazcık daha konuşulmaya başlandı. Evet, şarkiyat var. Bir garbiyat mümkün müdür? Yani Batı e, bilim mümkün müdür? Eğer e, batılı bir terimle söyleyecek olursam, oksidantalizm, oksidantoloji mümkün müdür? Şimdi bu zihinlerde ne uyandırıyor bilmiyorum. Fakat herhalde <clears throat> bir oryantalizmi karşıt da olsak, mukabil de olsa çağrıştırıyor. Evet, bu terime, yani oryantalizm terimine, hatta söylenmiyor ama oryantoloji terimine, kavramına mukabil bir kavramdan bahsediyoruz. Fahrettin Hocam'ın gözüne bakıyorum. Mukabil kelimesini çok kullanıyor, inşallah doğru kullanıyorum. Yani zıt değil, zıt değil.
Evet. Mukabil efendim.
Mukabil kelimesini kullanıyorum. Hiçbir zıddiyet ya da düşmanlığımız yok. Ama kavrama mukabil bir diğer kavram. Oryantalizme, oryantolojiye söylenmese bile böyle bir bilime mukabil bir kavram olarak oksidantalizm, oksidantoloji, garbiyat, batı bilim diye bir şeyden bahsedebilir miyiz? Şimdi düşünceden ve bilgiden bahsedildiğinde birkaç kademeyle bunu anlıyoruz. Ben bir felsefe hocasıyım. Bunun üzerinde de ısrar ediyorum. Yani bu bilgiyi, bilginin oluşumunu, batılı bir terimle epistemolojiyi kurarken entelektüel seviyede elbette, yani popüler bir bilgi seviyesinde değil, Bir takım kademelerden bahsediyoruz. Mesela bir bilim seviyesi. Bunu son zamanlarda arkadaşlarımla işliyorum. Bir ilmel yakin seviyesi var. Ama bilim seviyesi diyeceğim. Konusu gerçekten var olan nesne. Konusu gerçek olan ve objektif olarak oluşturulması gereken bir bilgiye ihtiyaç duyulan. Böyle olduğu için de kültürden, coğrafyadan <clears throat> dolayı çok fazla etkilenmediğini düşündüğümüz, genel geçer ve zorunlu bir bilginin peşinde olan bir bilim. Bu ikiliyi hep söylüyorum. Sibirya'da da bulabilirsiniz, Patagonya'da da bulabilirsiniz, Güney Amerika'da. Ama bilime katkı bakımından aranızda çok fazla fark olmaz, hatta fark olmaz. Çünkü objektif nesne, olgu, olay alanını belli bir metodoloji çerçevesinde değerlendiriyorsunuz demektir. <clears throat> Ama bunun üzerinde bir bilgi seviyesi daha var. Bu tefekkür olabilir, felsefe olabilir, bir bilişten bahsetmek istiyorsanız, bilgi sosyolojisini ilgilendirdiği şekliyle zihniyet olabilir, ideoloji olabilir. Değerlerle bütünleşen bir bilgi şeklinde de yorum olabilir. Henüz bilim böyle bir alan değildir. Ama bilimin üzerine, bilimsel anlamda kazandıklarınız üzerine böyle bir yorum getirebilirsiniz. Bir anlam ortaya koymaya çalışırsınız. Bu yorum, bu anlam içinde bu bilgiyi oluşturduğunuz kültürle alakalıdır. O kültürün değerleriyle alakalıdır. O kültürün yaşama uslubuyla da alakalandırılabilir. Demek ki farklı bir alana giriyoruz. Bilimde değeri almıyoruz. Ama şimdi değer mümkün ya da değer yoğun olan bir yere giriyoruz. Değerlendirme benim kendi kültürümün içinden, kendi zihniyetimin ya da zihniyetlerin içinden olabilecektir. <clears throat> Şimdi bir tetkikatçılık var, bir incelemecilik, bir araştırma alanı var. Bu alan objeler herkes tarafından böyle tanımlanabilir konular üzerinedir. Ama bir tetkikatçılık vardır ki o benim kendi değer alanımın içinde bir anlam kazanmaktadır. Ha, o zaman mesela farklı kültürlerden bahsettiğimiz gibi Farklı medeniyetlerden de bahsedebiliyoruz. Ve bir medeniyetin içinde o medeniyetin şimdi yaşanmakta olan zihin yapısının içinden oluşturduklarıyla farklı şeyler söyleyebiliriz. Dünyaya bakışımız da, nesneleri değerlendirişimiz de, tarihi konu edinişimiz de bunun içinden olur. Objektif olmak gibi bir iddiası yoktur ama mümkün olduğu kadar belgeler üzerinde çalışılmış, doğru üretilmiş, insani bilimlerin mevzularından gelen o şeyleri objektif bilgi olarak oluşturulmuş o belgeler üzerinden anlar ama şimdi kendi yorumlarını yapabilir. Şimdi mukabil bilgi olan ve bizim de çok iyi bildiğimiz, e, diyelim ki iki yüz yıl belki daha da fazla zamandan beri var olan bir Batı tetkikatçılığı var. Batı'nın Doğu tetkikatçılığı var. Buna Doğu bilim, Şarkiyat, oryantalizm, oryantoloji diyebilirsiniz. Bunun bir bilimsel tarafı olabilir ve gerçekten çok şey borçluyuz. Yani ilk e, Asya çalışanlara, e, Doğu çalışanlara, İslam dünyası çalışanlara hatta çok şey borçluyuz. Bunlar belki ileri keşif hareketleri olabilir, Batı'nın siyasi emelleri doğrultusunda. Ama bunları gerçekleştiren adamlara hasbi bir bilim yapmıyorsunuz demek hakkına da sahip değiliz. Yıllarını, hayatlarını vermiş olan şarkiyatçılar var mevzularına. Bunlara bir şey söylemiyoruz ama bu bilimsel tetkiktir. Bu bilimsel tetkikin içinde, içinden gelen, onları ileri bir keşif örgütlenmesi şeklinde değerlendiren bir siyasi emperyalist Batı hareketi de vardır, olmuştur. Hatta oryantalizmin teşvik edilmesi için büyük bir rol oynamışlardır. Bu şimdi başka bir şey oldu. Her ikisini de bir şekilde birleştireceğimiz yer var ama ilkini bir bilim seviyesinde, ikincisini de bir siyaset seviyesinde düşünebilirsiniz. Bundan hareketle daha sonradan Doğu'nun bizzat kendi insanını da etkileyecek şekilde bir şark konusu ortaya çıkıyor. Bir Doğu konusu, bir Orient konusu ortaya çıkıyor. Şimdi burada Batı içindekini söylüyorum. Artık bir değer yargısı vardır.
Bir zihniyetle bütünleşerek bunlar yapılır. Hatta bu zihniyet bir başka sefer içinde Doğu'nun bizzat kendisini etkilemek bakımından da kullanılabilir. İçinde oluşturulmuş olan bilgiler Batı'nın Doğu'yu kendisine bağlayabilmesi için de bir şekilde söz konusu edilebilir. Bunun tabii hasbi olmayan tarafı var ama hasbi olan tarafı içinden bakacağım. Yani dürüstçe herhangi bir emperyalist anlam taşımaksızın bir metodoloji, bir tetkikat özelliği söz konusu olabilir. Ama burada da özellikle Batı'nın Doğu'yu algılamasında bir kendine görelik vardır. Kendi olduğundan hareketle, kendi oluşumundan hareketle, kendi zihin oluşumundan hareketle Doğu'yu değerlendirir. Ha, bu mutlaka arka planında bir çıkar ilişkisi var anlamında değildir. Ama öyle ki öyledir ki onun kodları, onun malzemeleri, onun metodolojileri ancak bu şekilde buraya bir iz düşümüyle aktarılmış olur. Bir Batı biliminin örneklerini burada görürsünüz. Bir tetkik etme biçimi. Mutlaka emperyalist bir amaçlı değildir ama kendi zihniyetinin e, yabancı bir terimle söyleyeyim, domine etmesi yaptığı işle söz konusu olacaktır. Kendi zihniyetiyle bu alan üzerinde bilgiye ilişkin bir tasarruf oluşturur. Kendine göre kodlar, kendine göre sistematize eder. Yani Doğu'yu kendine göre algılar. İstanbul'u, Osmanlı'yı, İslam medeniyetini, daha da çok Doğu'yu ya da Doğu'da bulunan e, Hristiyan e, zümrelerini yine kendine göre, Yahudiliği kendine göre anlar. Bunlar bir sistem oluştururlar ve bu sistemin bir ruhu vardır. Şimdi bize geliyor. Acaba bizim Batı tetkikinde, Batı tetkikatçılığında böyle bir tavrımız, böyle bir zihin yapımız, böyle bir araştırma ruhumuz var mıdır?
Doğu'yu, Doğu'nun içinden olan insanlar olarak Batı'yı anlamak adına bizim kendimize mahsus bir bakışımız, hatta bir metodumuz, yöntemimiz var mıdır? Onların göremeyecekleri kadar farklı şeyleri fark edebileceğimiz, hatta bu noktada onlara da ayna tutabileceğimiz, kendileriyle alakalı bir takım şeyleri yine onların kulaklarına fısıldayabileceğimiz, şahsiyetli kendi adımıza bir batı bilinciliğimiz, bilimciliğimiz, bir garbiyatçılığımız söz konusu olabilir mi? Eğer olabilecekse bunun burada Kubbealtı Akademisi Vakfı'nda ve şu kubbelerin altında tartışılmasının çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü onlarca yıldır Kubbealtı Akademisi Vakfı yaptığı bu akademik faaliyetlerle bu kültürün zihniyet yapısını, ruhunu, dilini, hatta manasını üstelik de yaşayarak fark etmeye gayret göstermiştir. Böyle bir şey olabilir mi? Olmalı mıdır? Bunun mümkün olduğunu düşünüyorum. Nasıl mümkün? Daha önce böyle medeniyetler arasında bu tarz bir farklılıkları idrak etmek, algılamak, o farklılıklar içerisinden kendi adına bir şeyler çıkartmak ve o farklılıklara kendi açısından bakmak olmamış mıdır? Olmuştur. Tam da Samahat Hanımefendi'nin geldiği bir anda bunu rahatlıkla söyleyebileceğim, olmuştur. Mesela tercüme böyle bir şeydir. Öyle mi? Çiğdem Hanım, tercüme böyle bir şeydir. Biz e, Harran'da, Urfa'da, Nusaybin'de, değil mi Fahrettin Hocam? Medeniyetlerin birikimi olan e, Asya, Mezopotamya, Mısır ve Yunan diye gelen o hikmet, bilim, felsefe birikimi olan bir hamuleliği Yunan dünyasından İslam dünyasına aktarmasını becerdik. Değil mi? Tercümeler yoluyla. yedinci yüzyıl değil mi hocam? yedi ve sekizinci yüzyıl. Bunu onu taklit etmek için değil, Onu, ona benzemek, onun gibi olmak, ona kendimizi e, entegre etmek mutlaka anlamında değil. Ama onu kendi adımıza, kendi dilimizde yeniden ifade etmek ve şimdi kendi dilimizde, kendi adımıza, İslam dünyasından bahsediyorum elbette bu Arapça, onu yeniden üretmek ve ileriye doğru götürmek anlamında. Hilmi Ziya Ülken Hoca'nın bir kitabı var. Tercümeler dönemi, uyan, uyanış döneminde tercümelerin rolü.
Uyanış
Bunu çok anlamlı buluyorum. Çünkü medeniyet öteki medeniyetinden kendi adına alabiliyor. Medeniyet kendi adına öteki medeniyetten iktibaslarda bulunabiliyor. Yeni bir terimle söyleyeceğim. Bir medeniyet eğer medeniyet seviyesinden bahsediyorsak kendi adına alımlayabiliyor. Bu kelimeyi resepsiyon kelimesinden tercüme ediyorum. Yani batılı bir terim olan resepsiyondan tercüme ediyorum. Kendi adına alımlayabiliyor. Yani kendine yabancılaşacak bir bilgi olmaktan çok kendi adına yeniden üretilebilecek bir bilgi haline getirebiliyor. Demek ki bir medeniyet o medeniyet olarak kalıyor olmasına rağmen özgün olan bir diğeri ve yeniden oluşmakta, yeni oluşmakta, tazelenerek oluşmakta olan bir diğeri diğerinden alıyor. Aynı hareket Batı dünyasından on ikinci on üçüncü yüzyılda bu sefer İslam dünyasından yapılan alımlamalarla, resepsiyonlarla, iktibaslarla söz konusu olmuştur. Mesela bir on ikinci ve on üçüncü yüzyıl Batı'da Rönesans'tan bahsediyoruz. Ama bu onların kendi adına bizden istifadeleridir. O zaman medeniyetler karşılaşmaları söz konusu olabiliyor. Bir medeniyet diğerini kendisi kalarak, kendisi olarak, kendi şahsiyetliliğinin içinden, kendi üretim kodları, imkanları içinden diğerini fark edebiliyor. Ve bu onu besliyor, zenginleştirebiliyor. Bu bir kopyalama değil. Bu kendini haysiyetsizleştirme ve şahsiyetsizleştirme anlamında değil. Mutlaka bunun bir dozu var. Demek ki tercümelerde böyle bir şey var. Semahat abla, Semahat Hoca'nın ismini kendisinin de müsaadesiyle zikretmek istiyorum. Çünkü Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Alman dili ve edebiyatında uzun yıllar hocalık etti. Kendisinin de iştirak ettiğini düşündüğüm bir zihniyete son Kubbealtı Akademisi dergisindeki Gürsel Aytaç hakkında, doğru mu söylüyorum? Gürsel Aytaç hakkındaki yazıda bunu bize hatırlattılar. Bir zihniyet var. Gürsel Aytaç, benim de Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde hocalık ettiğim yıllarda ısrarla Batı filolojisi için, buna Fransızca, İtalyanca, tahmin ettiğiniz bütün Batı dilleri de giriyor dil tarihteki mevcudiyetleri nispetinde, filolojiler için tezlerin Türkçe yazılmasını istedi. Senatoda bunun mücadelesini verdiğimizi biliyorum. Hoca ısrar etti. Neydi kafasındaki? Bunu Türkçe adına, Türkçe ile, Türkiye'nin içinden idrak edebilmeliyiz. Belki bu tez ayrıca Almanca, Fransızca, İtalyanca, Romence ayrıca yazılmış olabilir ama mutlaka Türkçe ifade edilmelidir. Demek ki kendi zihin dünyamız içinde, kendi dilimizin içinde ve kendi mefhumlarımız, kavramlarımız çerçevesinde onu bir tekrar anlayış, idrak ediş, algılayış söz konusu olabiliyor. İşte orada kendi şahsiyetliliğimiz ortaya çıkıyor. Şimdi Gürsel Aytaç Hoca'nın işte bu tercüme faaliyetleriyle yaptığı o şeyi <clears throat> bizler de mesela felsefe adına Galatasaray Üniversitesi Felsefe Bölümünde yapmaya çalışmıştık. Hatta bir dönem Sosyal Bilimler Enstitüsü müdürü olarak Galatasaray'da çalıştım. Daha sonra Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı ve Felsefe Bölümü Başkanı da oldum. Aynı zihniyetle devam ettik. Dedik ki teklif şuydu: mutlaka Fransızca olarak yazılan felsefeye ilişkin, üstelik de Batı felsefesine ilişkin o tezlerin bir de ayrıca Türkçe olarak yazılması söz konusu olsun. Bunda yüzde yüz muvaffak olamadık. Ee, uzlaşabildiğimiz nokta Senato'da çok geniş bir özet şeklinde oldu. Çok geniş bir özet. Yine de bir faydası var. Çünkü kullandığı kavramları Batı felsefesinde biz binbir gayretle şimdi Türkçe nasıl söyleyebiliriz gelişen felsefe çerçevesinde de diye. Bu da yeni bir çalışmaya imkan verdi. Mesela Cumhuriyet öncesinden, Meşrutiyet döneminden nereye kadar gidebilirsek başlayarak belli başlı felsefeci sayılabilecek şahsiyetlerin kitaplarının e, felsefe terminolojisini bir lügat için ön hazırlık olarak yaptırttık. Öğrencilere bilgisayara aktardık. Şimdi bakın burada bir gayret var. Ötekini, diğerini kendi adımıza anlayabilmek. Kendimizle anlayabilmek.
Bunu genişletiyorum. Acaba geniş bir Batı kültürünü, hadi kalalım Avrupa kültürünü, biz evet kendi adımıza, kendimizle, kendi çerçevemizle, kendi kavram dünyamızla ve kendi değerlerimizle ve kendi yorumumuzla anlayabilir miyiz? Onların yaptıklarını biz de mukabile olarak gerçekleştirmek imkanına sahip olabilir miyiz? Bunun mümkün olup olmadığı sorusunu hazıruna da lütfen, lütfen kabul buyururlarsa açıyorum. Çalışılmış mıdır konu? Ee, mesela Arapça Hasan Hanefi'nin bir eseri burada var. Olduğu anlaşılıyor ama Türkçe'ye tercüme edilmemiş olduğu anlaşılıyor. Çok değerli, kendisini tanımak e, şerefine henüz nail olmadım bir genç araştırıcının e, iki doğu iki batısı var. Abdullah Metin galiba ismi. Hindistan'da bir takım çalışmalar var. Oksidantalizm adına veya Batı bilim adına. Şimdi ben e, bir özel e, vakıf üniversitesinde öğretim üyeliği yapıyorum. Hasbelkader benden önce kurulmuş, bunun kuruculuğunu ben üzerime almadım. Benden önce e, kurulmuş. Garbiyyat Araştırmaları Merkezi. Yine hasbelkader öylesine müdürlüğünü yapıyorum. Hocam da buradalar, değerli hukuk fakültemiz öğretim üyelerinden Profesör Ali Beyefendi. Kavramı açıyoruz. Batı bilim kavramı, oksidantoloji kavramı, Garbiyyat kavramı bize ne söyler? Bu mümkün müdür? Eğer mümkünse, bunu mümkün kılacak olan kültür bizim kültürümüzdür. Çünkü şu kadar yüzyıllık, en azından iki yüzyıl, buçuk hatta, bir Batı tetkikatçılığımız var. Sadece değil, yeni terimle Batı'ya bir öykünmemiz var. Onu kendimiz kılmak veya kendimizi o kılmak gibi bir endişemiz var. Bazen bir aşağılık kompleksiyle, bazen de bir yukarılık kompleksiyle onunla karşılaşmak var. Kompleks d'inferiorité ve kompleks de supériorité anlamında söylüyorum. Ya hayır biz ondan üstünüz ya da hayır o bizden üstün biçiminde böyle kompleksli tavırlarımız var.
Batıya doğru yönelen, affedersiniz ses mi duyulmuyor? Bir batıya doğru yönelen fakat batılı olmamış olan iki kültür, hatta medeniyet alanı var. Bunlardan biri Rusya'dır. Bir tanesi de Türkiye'dir. Özellikle on sekiz ve on dokuzuncu yüzyılda Rusya, daha çok on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı. Yakın teması var. Karşılaşıyor. Zihin yapısı itibariyle, zihniyet itibariyle çatışıyor. Aslında bu çatışmanın şimdi bahsettiğim konu itibariyle çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ne çatıştığımız zaman nerede ona itiraz ediyoruz var. Nerede onu kendimizle bütünleştiremiyoruz var. Ya da kendimizi onunla nerelerde bütünleştiremiyoruz var. Nerelerde sığmıyoruz. Ya da o bize sığmıyor var. Değer yargıları var. Bunlar buhranlar yaratmış. Yani bunalımlar yaratmış. Bu bunalımların elbette bunalım olmaları bakımından, krizlerin kriz olması bakımından negatif, olumsuz bir mahiyeti var. Ama şimdi bundan bir şey çıkartabiliriz. Neden direndik? Nasıl direndik? Nerede kendi şahsiyetliliğimizin mesafe aldığını, hatta istisna, istila gösterdiğini fark ettik. Hayır. Nereye kadar götürebildik? Nerede itiraz ettik? Şimdi bu eğer on dokuzuncu yüzyılda diyelim ki Tanpınar'ın dediği gibi bir medeniyet buhranı yaratmışsa, lütfen yirmi birinci yüzyılda en azından yaşadığımız bu buhranın arkasından gelen bir huzur ortamı adına bunu işleyelim. Dünya huzuru da belki bununla ilgilendirilebilir. Bu da farklı bir şey var. Neden bu buhran yaşandı? Ne olabilirdi? Bu buhran kelimelerde var. Fransız ihtilali oluyor mesela.
E, Fransız ihtilaline Fransızlar ihtilal demiyorlar. İnkılap diyorlar. Buna ihtilal diyen biziz. Bakın alımlamayı görüyor musunuz? İhtilal daha çok e, bozulmayla, çözülmeyle, biraz da anarşiyle, anomiyle alakalı bir kavram. Biz ihtilal demişiz. Yani tanzimat demeyi, ıslahat demeyi, inkılap demeyi, belki inkılap da demişiz ama böyle kendimize de çok uygun görmemişiz. Ha şimdi o halde bir kavram var ve bu kavramı biz böyle alıyoruz. Orada bir direnme var. Şuur, bilinç, zihin ya da zihniyet altı, şuur altı, bilinç altı bir direnme var. Buna çok dikkat etmemiz lazım. E, peki hangi değer dünyasıyla biz bu çatışmayı çok şükür yaşadık? Yani hangi antikorlar mı diyelim değerli hekim başımız? Hangi antikorlarla biz bu çatışmayı yaşadık? Neden ateş oldu bünyemizde? Neler karşı koydu? Ya da kendi işimize yarayacak şekilde bu sadece bir aşıydı ve bundan güçlendik, kuvvetlendik. Kendi bünyemizin içine onu aldık. Bunun tetkik edilmesi lazım. Ve bunun kompleksiz tetkik edilmesi lazım. Yani medeniyetler arasında algılayışların karşılıklı mümkün olduğunu görerek bunun tetkik edilmesi lazım. Bu bir tetkikatçılık değildir sadece. Çünkü burada onun karşısındaki değer, kıymet hükümlerimizi, değer yargılarımızı ve zihniyet yapımızın içindeki o vazgeçilmezleri de fark etmiş olacağız. Bu şahsiyetlilik ancak belki de şimdi Batı'ya bir dakika senin